İlk önce özgül öğrenme güçlüğü kavramını anlatacağım. Yani ne demektir, nasıl tanı konulur? Ondan sonra tek tek işte disleksi, disgrafi, diskalkuli gibi öğrenme güçlüklerine bakacağız. Şimdi özgül öğrenme güçlüğü, öğrenme güçlüğüne yol açabilecek diğer durumların olmaması veya var olan güçlüğü açıklamakta yetersiz kalmasıyla tanınır. Yani kısacası öğrenme güçlüğü, özgül öğrenme güçlüğü tanısı koymak için diğer olası nedenlerin olmaması gerekiyor. Bunlar olmadığı zaman veya da e, sorunu açıklayamadığı zaman özgül öğrenme güçlüğü tanısı koyuyoruz. Peki o zaman nelere bakıyoruz? Bir kere ilk önce bakacağımız şey eğitsel yetersizlik. Yani okul yetersiz, öğretmen yetersiz olabilir ve hastalıktan ötürü çocuk devam edemiyordur okula. Mesela şu anda pandemi durumunda bu e, özgül öğrenme güçlüğü tanımlamak biraz zor olacak, bir de farklı olacak. E çünkü normal bir eğitim süreci yok. O yüzden mesela biz diyelim ki bir çocuk birinci sınıfta, ikinci sınıfta hangi okuma seviyesinde olması gerektiğini önceden daha iyi kestirebiliyorduk. Ama şu an online eğitim alan çocuklarda aynı kriterleri koyacak mıyız, aynı şeyleri bekleyecek miyiz bilmiyoruz. Dolayısıyla eğer eğitimin genelinde bir sorun varsa veya o çocuğun aldığı eğitimde, okulda bir sorun var ise, mesela diyelim ki çocuğun doğru dürüst interneti yok veya televizyondan izleyemiyor, katılamıyor. E o zaman tabii bu çocukta öğrenme güçlüğü var diyemeyiz, yeterli eğitimi almıyorsa. Şimdi ikinci bakacağımız şey ne? Sosyoekonomik zorluklar. Yani çocuk dışarıda çalışıyor, odası yok, bilgisayarı yok, interneti yok, o yok, bu yok, defter yok, kitap yok. Şimdi o zaman bu çocuk öğrenemiyor. Yani bunda öğrenme güçlüğü var diyemeyiz tabii. Bir diğer bakacağımız şey ne? İşitme ve duyma sorunları. Şimdi bunlar bazen hafif olduğunda gözden kaçıyor çünkü. Çocuk tahtayı göremiyor e, okul olduğu zaman veya düzgün işitemiyor. Öğretmenin söylediklerinin yarısını kaçırıyor. Şimdi e, bunu düzelt, yani gözlük taktığında öğrenecek. Dolayısıyla bunda bir özgül öğrenme güçlüğü var diyemeyiz. Bilişsel gelişim geriliği ayrılması gereken bir e, durum. Bilişsel gelişim geriliği ile ilgili videomuz var. Oradan ayrıca tabii daha ayrıntılı bilgi de alırsınız. E, bilişsel gelişim geriliği dediğimiz şey de çocuğun genel olarak bilişsel gelişiminde, yani zekasında e, bir sorun var. O yüzden de tek bir konuyla ilgili veya bir konuya has bir öğrenme güçlüğü yok. Genel bir öğrenme güçlüğü var. Artı çocuğun uyumunu engelleyen bir durum. Yani sadece akademik hayatının çoğunda etkilemiyor. Sosyal hayatını, diğer işlevlerini de etkileyen bir durumdan, mesela arkadaş ilişkilerini etkileyen bir durumdan bahsediyoruz. Şimdi dikkat ve motivasyon sorunları. Bunlar öğrenme sorununa yol açar. Ayırabilir miyiz? Ayırabiliriz. Şimdi çünkü dikkat sorunları dediğimiz, mesela dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu bir durumda kişinin dikkat eksikliği veya dikkatsizliği sadece dersle ilgili değildir. Yani hayatın genelinde bir dikkat sorunu vardır. Mesela çocuk aynı zamanda veya genç eşyalarını kaybediyordur, organize değildir, dağınıktır, düzensizdir. Hani günlük işlerinde unutkandır. E bir söylediği, yani söyleneni bir kulağından giriyor, öbür kulağından çıkıyordur, dinlemiyormuş gibidir. Dolayısıyla eşlik eden diğer belirtiler vardır ve sadece mesela matematik çalışırken, sadece okurken bir dikkat sorunu yoktur. Motivasyon sorunları dediğimiz durumda bunda genellikle yani yaygın bir problem olmaz. Çünkü insanların motivasyonu değişir. Mesela belli bir öğretmenle başarılıysa çocuk ama diğer öğretmenle değilse o zaman buna bir öğrenme güçlüğü demek çok mümkün değil. Yani demek ki çocuğun belki de o öğretmenle bir ilişki sorunu olabilir. Şimdi duygusal ve davranışsal sorunlar. Bu da mümkün. Yani mesela ben depresyondayımdır, aşırı kaygılıyımdır. O yüzden öğrenmekte zorlanıyorumdur. Davranış sorunlarım vardır. Bunlar genellikle böyle bir spesifik, yani bir konuya özgül bir öğrenme problemi yaratmazlar. Bir de yarattıkları öğrenme sorunu genelde özgül öğrenme güçlüğündeki kadar büyük olmaz. Şimdi bu şu demek değil. Mesela dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan bir adamda özgül öğrenme güçlüğü olmaz mı? Olur. Daha sık olur. Yani yaklaşık bunların üçte birinde zaten öğrenme güçlükleri vardır. Öğrenme güçlüğü olanların da yaklaşık yine üçte birinde dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu vardır. O yüzden de bunlar beraberdir. Yani beraber olması sık rastlanan durumlar ama aralarında da fark var. Yani ikisinin farklı tarafları olduğunu bilmek lazım.